Yeniçağ TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ekonomiye dair öne çıkan başlıkları ve beklentileri konuşacağız yayınımızda. Hemen canlı yayında bana eşlik edecek konuğuma dönmek istiyorum. Ekonomist Hamza Yardımcıoğlu bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, merhaba.
Çok teşekkür ederiz. Evet, piyasalarla başlayalım istiyorum. Bir sessizlik dönemine girdik aslında piyasalarda. Çok bir oynaklık göremiyoruz. 2023 seçimlere doğru da adım adım ilerlerken akıllarda şu soru var. Piyasalardaki bu sessizlik seçime doğru devam edecek mi, sürecek mi? Nerede o sıçrayış gerçekleşecek? Çünkü devamlı her ekonomistin de söylediği oluyor. Kurlarda büyük bir sıçrayış bekliyoruz. Çünkü adil değerinde olmadığını söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, şu anda zaten piyasaya baktığımız zaman sanayiciler tarafından da 25 liralarda fiyatlanıyor. Bununla ilgili açıklamalar da yapılıyor. En son Ayakkabı Üreticileri Derneği Başkanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. Biz 25 lira olarak kabul ediyoruz diye. Yani bu açıklamalar farklı yerlerden de geliyor. Dolayısıyla şu an bu kur 18.80'lerde olan suni bir kur. Tabii bir de Türkiye'nin yani içeride mesela bakıyoruz biz Merkez Bankası'nın faiz kararları açıklandığı zaman bunun kur üzerinde bir etki yapmadığını, artık bu işin o kadar manipülatif hale geldiğini anlayacağımız şeyler oluyor ki artık normal bildiğimiz iktisat kurallarının işletilmediği, arka planda yani gözler önünde olmadan arka kapı satışları diye tabir edilen bir takım yöntemlerle kuru baskılama yöntemine gidiliyor. Ama bu tabii ki sonsuza kadar sürdürülebilecek bir şey değil. Yani bu bir cephaneyi sürekli atarsınız ama bir yerde bitecek bir durumdur. Şimdi küresel olarak bütün dünyada o kadar iç içe geçmiş bir sistem var ki dünyada bugün Türkiye'de pek konuşulmayan, nedendir onu da bilmiyorum. Yani finans medyası nasıl böyle bir şeyi gözden kaçırır? Amerika'da çok büyük bir şey oluyor. Herkes faiz kararına odaklanmışken Amerika'da çok daha büyük bir şey oluyor. Bir borç krizi yaşanıyor. Borç tavanı krizi daha doğrusu. Ve bununla ilgili geçtiğimiz, hatta ben tarih de söyleyeceğim. 13 Ocak'ta Janet Yellen, Amerikan Hazine Bakanı, Maliye Bakanı Janet Yellen bir açıklama yapmıştı. Öyle bir tabir kullanıyor ki, diyor ki şu anda diyor borç tavanını eğer arttırmazsak, Amerika'daki federal borçlar o kadar yüksek bir seviyeye ulaştı ki 31,5 trilyon üzerine çıktı. Ve şu an borç tavanı da geçmiş durumda zaten. Bu açıklamayı yaptığında henüz daha geçmemişti. Diyor ki eğer borç tavanı artırılmazsa Haziran ayında Amerika Birleşik Devletleri temerrüde düşebilir, temerrüt riski yaşıyor diyor. Yani hükümetin borçlarını ödeyemeyecek hale gelmesi anlamına gelir bu. Ki Amerika Birleşik Devletleri tarihine baktığımız zaman geçmiş dönemlerde biz bunun iki kere yaşandığını görüyoruz. Bunun bir tanesi 1971 yılındaydı ve o da bütün dünya finans sisteminde bir değişikliği de beraberinde getirmişti. Amerika'da temerrüde düşüp <clears throat> Amerikan hükümetinin borçlarını ödeyemez hale gelmesiyle akıl dışı bir yönteme gitti ve sınırsız para sistemine geçiş gerçekleşmişti. Bir tane daha olmuştu. O da 1979 yılında temerrüde düşme meselesi. Buna default deniyor. Default on debt diye bir kavram.
Hı hı.
Ve onun ardından da 1980 resesyonu gelmişti. Ve öyle şeyler olmuştu ki altının fiyatı bir anda iki katına çıkmıştı. 1980 yılında. 1970'lerden alırsak çok daha fazla. Hatta ben grafik üzerinden de bakıp rakamlarla da söyleyebilirim. Yani 1970'lerin başında daha 35 dolarlardayken bu sistem değişikliğiyle birlikte 79'a gelindiğinde 400 dolarlara gelmişti altının ons fiyatı. Ve bu 79'daki temerrüde düşme meselesinin ardından gelen krizde de altının fiyatı 400 dolardan 880 dolara bir anda fırlamıştı. Böyle bir süreci görmüştük ve şimdi bu aynı şey bir daha oluyor. <clears throat> Yani İbrahim, aynı şey Amerika Birleşik Devletleri'nde bakan düzeyinde, Hazine Bakanı düzeyinde bir çağrı yapıldı ve onun ardından tabii 13 Ocak'ta bahsettiğinde henüz daha 31 trilyona bile ulaşmamıştı. Son bir hafta içerisinde 500 milyar doların üzerinde arttı Amerika'nın borçları ve şu an 31,5, hatta küsuratı bile var yani. 31,5 trilyon dolar düzeyinde. Sonra 19 Ocak'ta Yellen bir kongreye bir mektup yazdı. Ve kongreyi sıra dışı, kendi tabiriyle extraordinary measures diyor. Yani akıl dışı diye biz onu anlamamız lazım. Tedbirlere gitmezsek diyor ve nakit akışını sağlamazsak diyor, şeye temerrüde düşeceğiz diyor. Yani bu artık öyle bir noktaya geldi ki bugün de işte bu konu üzerine Amerika'da Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında yaşanan bu kriz üzerine bir görüşme gerçekleşiyor.
Hı hı.
O Başkan Biden ve Kevin McCarthy arasında, yani oradaki Temsilciler Meclisi Sözcüsü, yani Meclis Başkanı olarak düşünelim, buradakine karşılık geliyor.
Bizim meclis başkanı gibi. Ve bunlar arasındaki görüşmelerin öncesinde yapılan dünya medyasındaki haberlere açıp baktığınızda öyle bir başlıklarla aktarıyorlar ki görüşmeler öncesi kılıçlar çekildi. İşte görüşme öncesi savaş hatları belirlendi, savaş sınırları çizildi falan gibi böyle Wall Street Journal'da, Forbes'taki başlıklardan söylüyorum. Çünkü zaten hakikaten bir restleşme vardı bunların ikisinin arasında. Amerika Birleşik Devletleri, bak neden anlatıyorum bu konuyu? Çünkü şu an küresel finansın merkezinde bulunuyor. Amerikan doları hala rezerv
Evet, dünyaya yansıması bizler için çok önemli.
de kesinlikle.
Türkiye çünkü kırılgan bir ülke.
Evet, kesinlikle. Zaten biz nereden girdik konuya? Dolar TL kuru üzerinden geldik değil mi buraya?
Hı hı.
Yani bizi de o kadar etkileyecek bir şey. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde 2022 yılında hükümetin topladığı vergiler 4.9 trilyon Kübra Hanım. 4.9 trilyon para toplamış ama hükümet harcamaları 6 trilyon doların üzerinde. Ve şu anda 2.7 trilyon üzerinde bütçe açığı var. Yani hiçbir şekilde sürdürülebilir bir şey değil. Dolayısıyla Amerika'daki muhalefet konumunda olan cumhuriyetçiler de, ki McCarthy de bir cumhuriyetçi ve diyorlar ki yani siz Amerikan halkından paraları topluyorsunuz ama topladığınız paranın üzerinde bir harcama yapıyorsunuz. Nasıl olacak falan? Yellen o yüzden diyor zaten sıra dışı derken yani nereden finanse eder bir hükümet harcamalarını toplar? Vergi toplar değil mi yani? Buradan şey yapar. Bunun üzerinde öyle bir bütçe açığı oluşturuyorsunuz ki ve 2.7 trilyon üzerine gelmiş. Cumhuriyetçiler de diyor ki hayır diyorlar, siz kesintiye gitmediğiniz sürece, harcamalarda kesintiye gitmediğiniz sürece biz kongrede bunu onaylamayacağız diyor. Çünkü orası burası gibi değil yani Türkiye gibi değil. Orada Biden kafasına göre karar verdim, bir kararname yazdım. Hadi bakalım geçirin, hadi bakalım çalıştırın Merkez Bankası'nı, hadi para bassın falan gibi değil yani. Orada işler buradaki gibi yürümüyor. Dolayısıyla bir siyasi kriz var orada. Çok büyük bir şey bu. Moody's'in bununla ilgili yaptığı geçen birkaç gün önceki uyarı yine Yellen'ın şeydeki gibi temerrüt riskinin olduğunu ve bunun 2008 benzeri bir krizi tekrardan başlatacağını ve bunun çok korkunç yıkıcı sonuçları, ağır sonuçları olacağını falan böyle bir Moody's'in de bununla ilgili uyarısı vardı ki bunlar gerçekçi de yani zaten öyle yani durum da bundan ibaret.
Hı hı.
Ve bu ortamda gerçekleşiyor bugün bir faiz kararının açıklanması. Şimdi 0.25'lik bir yüzde olarak faiz artışı beklentisi var ve piyasalarda tabii ki dolayısıyla bu fiyatlanmış durumda. Piyasa önceden fiyatlıyor. Mesela Haziran ayındaki temerrüdü diyor ya, Haziran'ı beklemez yani bunun fiyatlanması için piyasa daha önceden de şey yapar.
Şimdi böyle olunca burada önemli olan da Fed'in bu karar sonrasında yapacağı açıklamalar, piyasaya vereceği mesajlar, faiz politikalarının, para politikalarının bundan sonra nasıl sürdürüleceğiyle ilgili açıklamalar piyasalarda belirleyici olacak. Yalın'ın dediği gibi sıra dışı, yoktan yine para var dedim bu borç ortamında, bu bütçe açıkları ortamında, bu cari açıklar ortamında Amerika bile artık cari açık veriyor. Korkunç bir hale gelmiş aslında oradaki durum ve Amerikan bonolarının, yani hazine bonolarının, Amerikan tahvillerinin çökmesi demek, bu saydığımız şeyler olursa orayı direkt çökertecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün dünyadaki <clears throat> finans sistemini temelinden patlatacak bir olgu var karşımızda. Bunun doğuracağı etkilerden bir tanesi de dolar endeksindeki, ben ona artık şey diyorum, ölü kedi sıçraması. Ben öyle bir şey bekliyorum dolarda. Dolar endeksinde bir ölü kedi sıçraması olacak ve kedi ölecek ardından da.
Ne demek o?
Ne demek o? Dolar endeksi şu an 101'lerdeyken bir sıçrama yapacak ama bu tabir nedir? Hani kedi ölmeden önce böyle bir sıçrar, sonra son sıçrayışını yapar, sonra ölür ya. Onun gibi ve sonra aşağı düşecek ama o ölü kedi sıçraması ne yapar biliyor musunuz Türk lirasını? Yerle bir eder. Yani kuru öyle bir dolar endeksindeki öyle bir sıçrama esnasında zaten tutması mümkün değil. İş işten geçer. Şimdi hadi şu da var. Yani Türkiye'de seçim üzerinden konuşuyoruz ya meseleleri.
Evet.
Şimdi seçime kadar seçim sonrasında ne olacağı belli. Merkez Bankası'nın faiz politikasının değişeceği de belli. İster şimdiki hükümet kalsın, ister başka muhalefet gelsin yani iktidara. Fark etmeyecek. %9'luk bir politika faizini sürdürmeyecektir yani. Bunu herkes biliyor. O yüzden seçim fiyatlaması aslında faiz oranlarını ve para politikalarını, seçim sonrası para politikalarını fiyatlaması anlamına gelecek. Ve piyasa hiçbir zaman seçim gününü beklemeyecektir yani. Ve böyle olunca ne olacak? Bu borsa üzerinde de etki yapacak. Borsa İstanbul'u da çökertebilir. Ani bir, yani son dönemlerde inanılmaz volatilite yaşıyoruz Borsa İstanbul'da. Devre kesicilerin sık sık kullanıldığını görüyoruz, izliyoruz değil mi?
Hı hı.
Ve bunun tekrardan öyle derin bir düşüşle karşımıza çıktığında bir öncekinde yaşanan hükümet kanadındaki panik neydi? Bu paranın bize kaçmasıydı. Bir daha böyle bir şey olduğu zaman bu risk yine devam ediyor. Hatta bunu o kadar iyi görmüşler ki şeyi de kaldırdılar. Kur korumalı mevduatlardaki faiz, tabii faiz üst sınırını da kaldırdılar.
Faiz sınırı.
Orada bir sınır koymuşlardı. Merkez Bankası'nın faizinin 3 puan üzerinde, puandan daha fazla üzerinde olamaz diye.
O da %12'ye tekabül ediyordu. Şimdi o sınırı kaldırdılar. Bankalara dediler ki istediğin kadar ver faizi diye. Şimdi yani öyle bir açmaz var ki şimdi bütün bunlar hazinenin üzerine de büyük bindiriyor.
Hı hı.
Bunun sonucu ne olacak? O kadar büyük bir enkaz var ki ortada ve şu an enkaz büyütülüyor. Şu an yürütülen para politikaları Türkiye'deki enkazı büyütmekten başka bir şey yapmıyor ve bir perde var. Perdenin arkasında büyütüyor. İşte seçim dediğimiz o ortadan kalktıktan sonra o perde ortadan kalkmış olacak. Her şey gözle görülür olacak. Büyük bir yıkımı biz izleyeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Yani Kübra Hanım, 25 liranın üzerinde bir dolar kuru. Yani Türkiye'de biz zaten tüketim malları ithalatı yapan bir ülkeyiz. Yani üretimde ham madde ithalatı yapıyoruz, enerji yapıyoruz ama birçok kullandığımız teknoloji ürünlerini ithal ediyoruz. Yani cep telefonlarını, her şeyi ithal ediyoruz değil mi? Kullandığımız her şeyi. Bunların artık elle dokunulamaz hale. Mesela otomobil. Yani inanılmaz her şeyin büyük bir pahalılık. Bugün pahalı diyoruz ya her şey. Büyük enflasyon. Asıl büyüğünü biz o zaman göreceğiz. Yani bu kurlar gerçek değerinde tekrardan fiyatlanmaya başladığı zaman göreceğiz. Ve hayatlarımızı, yaşam kalitemizin çok daha aşağı çekildiğini maalesef bu enkazın büyütülerek de bunun ne kadar ötelenirse o kadar ağır sonuçları olacağını, enerji birikimi ne kadar uzarsa depremin de o kadar yıkıcı olacağı anlamına geliyor. Genel tablo bundan böyle bir durumda.
Evet, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tehlikeden bahsettiniz. Bunun dünyaya yansıması nasıl olacak bunu göreceğiz. Ama Türkiye Merkez Bankası özellikle kafası çok karışık gelişmelere verdiği reaksiyonlardan en azından bunu anlıyoruz. Önlem almaya çalışıyor, çaresizlikten belki de bilmiyoruz. Bakın evet, faiz sınırı kaldırıldı, bundan bahsettiniz ama ihracat kısmına bakacak olursak serbest ihracat dövizine %2 kur farkı ödenecek. Bu benim anladığım en azından bir ülkede iki farklı kur sistemi olacak demek. Bu bence çok büyük bir tehlike. Zaten ihracatçının dövizinin %40'ını alıyorlardı.
Kesinlikle. Evet,
Bence 60'ına da göz dikmiş durumdalar diye yorumladım. Sizce?
evet. Yani çok önemli bir tespit yapıyorsunuz Kübra Hanım.
Yani yarın öbür gün turizmci de çıkıp ben de ayrı kur farkı, bana da ayrı kur farkı uygulayın derlerse felaket zaten, değil mi?
Evet, evet. Valla diyebilir, haklı olarak diyebilir. Demesi de lazım ve hükümet de bunu kabul de edebilir yani. Çünkü turizm gelirlerine ihtiyacı olan bir... Şimdi bakın Kübra Hanım, siz az önce dediniz ya %2 şey uygulanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben oturdum hesapladım bunu. Basit bir hesap var zaten. Yani 18.80 olarak kabul edersek biz bugün işte kuru.
%2'sini koyduğunuz zaman 19.17 lira yapıyor. Yani 19 lira 17 kuruş.
Hı hı.
Şu anda aslında bir kur var demek. Yani dolaylı üst, direkt değil ama diyor ki ihracatçıya gel bana diyor. Ben senden alacağım diyor. Üzerine de diyor %2 koyacağım. Buna destek diyor. Ya ne desteği, ne ilgisi var yani? Bu böyle bir destek falan değil ki bu. Yani sanki destek deyince biz de inanacağız yani. İki tane farklı kur zaten şu an orada oluşturulmuş durumda. Bir de efektif döviz piyasasında zaten oluşmuş bir fark var. Yani iki tane farklı fiyatlama yapılıyor. Bugün gidin, kapalı çarşıya gidin. Elinizdeki fiziki dolarları, efektif dövizi götürün.
Evet, ekranda gördüğümüzle aynı değil.
Yani ekranda gördüğünüzün üzerinde para veriyorlar. Aynı şeyi altın için de geçerli. Zaten altın da dolarla fiyatlandığı için götürün mesela bakın yazın kaç lira yazıyorsunuz. Uygulamadan bakın telefonunuzdan, bankanızdan. Diyorsa ki 1170, sizden onu 1180'e 1190'a alıyorlar. Şimdi yani böyle de bir durum var.
Hı hı.
Gerçekten de artık böyle şey yapmış. Piyasa kendine bir yer arıyor, bir çıkış arıyor ve bu kurallara da uymuyor. Yani piyasayı sopayla hizaya getiremezsiniz. Baskıyla, bu tür yasaklarla, tedbirlerle getiremezsiniz. Yani yasak bile gelse piyasa her zaman bunu dener. Kara borsa bile dediğimiz o kötü bir şeydir. Kara borsa hiç kimsenin hoşuna gitmez. Güzel bir şey değildir ama o bile piyasanın kendi için bir kurtuluş şeyidir yani. Reçetesidir bu yasaklı baskı ortamında. Biz artık polisiye tedbirlerle zabıtaların fiyat kontrolleri, yani fiyatların baskılanmaya çalışıldığını izliyoruz. Yani nasıl bir hale geldi marketlerde etiketlerin kontrol edildiği falan. Bu ne demek biliyor musunuz Kübra Hanım? Artık biz bu işi çözemiyoruz. Yani hiçbir rasyonel yöntemimiz kalmadı. Artık alacağız elimize sopayı, pataküte dalacağız demektir yani. Başka bir anlamı da yok. O yüzden ben çok endişeliyim. Evet, Türkiye'nin önümüzdeki aylarda yani en geç seçimden sonra ama daha da erken bir muhtemelen, yani seçimden sonrası olmamak kaydıyla çok sıkıntılı günler geliyor.
Hı hı.
Hatta herkes mesela erken seçimi konuşurken ben bir tabir kullanmıştım. Ya erken seçimi konuşuyoruz da neden <clears throat> geç seçimi konuşmuyoruz neden diye. Yani acaba böyle bir şey olasılık da olur mu? İnşallah olmaz tabii. İnşallah böyle bir
Seçimlerin olmama ihtimalinden mi bahsediyorsunuz?
yani tabii seçimler olmama ihtimali yok ama yani biraz geciktirilebilir mi? Olağanüstü koşullar oluşursa Türkiye'de diye de bir soru işaretini kenara
Mesela olağanüstü koşullar, evet.
mesela şu <clears throat> daha önce MGK raporuna giren ekonomik olağanüstü hal tabirini yani bu şeyde ben yani kafadan söylemiyorum.
Hı hı. Evet, daha önce.
Direkt MGK'da değil mi?
Hı hı.
Bu bir maddeleştirildi.
Mesela böyle bir koşul olursa ne olur sorusunu sadece üzerinde durmadan bir soru işareti olarak da kenara düşmek isterim.
Düşünmemiz gereken konular arasında. Şimdi zaten dünya bir durgunluk içinde, bir enerji krizi yaşanıyor. Bu krizin arkasında ne var hala çözülebilmiş değil ama çok çarpıcı söylemleriniz var.
Evet.
Onlardan bir tanesini birlikte Yeniçağ TV ekranlarında değerlendirelim istiyorum. Yeni dünya düzenini anlatırken diyorsunuz ki dijital olduğu için bir savaş da dijital olacak diyorsunuz ve bu savaşta kimse ölmeyecek. Artık kanlı savaşlar geride kaldı. Dijital bir savaş yaşayacağız diyorsunuz.
Evet.
Bunu biraz açar mısınız? Baskıcı bir yönetim mi kurulacak dijital anlamda? Bunu mu kastediyorsunuz?
Evet. Önce baskıcı, evet. <clears throat> Baskıcı, hatta baskının da ötesinde ben ona dijital bir kafes diyorum. Dijital kelepçe takacaklar herkese.
Hı hı.
Böyle bir dünya böyle bir noktaya geliyor. Trend o yönde. Ve bu sürecin de 2030 yılına kadar devam edeceğini, ondan sonra o dijital savaşın, dünya çapındaki dijital savaşın halklar ve kendilerini yönetenler, yani köleler ve efendiler arasında dijital savaş gerçekleşeceğini kastederek onu söylemiştim daha önce. O da tabii ki siber bir dünyada, sanal bir dünyada olduğu için geçmişteki savaşlardaki gibi kanlı savaşlara benzemeyecek. Ama şimdi savaşlar demişken bak Kübra Hanım konu konuyu da açıyor. Şimdi bak bugün bir şey var. Amerika'da bu görüşmelerin olduğu, bu faiz kararının açıklanacağı falan böyle bir kritik bir gündeyiz. Aynı gün Pasifik'ten haberler geliyor. Ve bu haberler mesela diyor ki 10 tane Çin savaş uçağı Tayvan Boğazı'nda geçiş ihlali yaptı ve Tayvan savunma sistemlerini devreye soktu.
Hı hı.
Alarm durumu falan. Yani bu da tesadüf mü yani? Şimdi bu kadar kritik bir günde bu haberlerin üstüne gelmesi, böyle Wall Street Journal'da falan böyle CNBC'de ekonomi medyasının önde gelen şeylerinde hepsinde bu haberler geziyor bir de. Tam bunun üstüne denk getirilmiş gibi. İşte bu şeyi, bu dediğim 2030'lara kadar konvansiyonel anlamda veya işte bildiğimiz fiziki anlamdaki savaşların sürmesi muhtemeldir.
Hı hı.
Kaotik ortamların sürmesi, sokaklarda çatışmalı ortamların sürmesi dünya genelinde muhtemeldir. Bunlar olacak ama benim bahsettiğim artık kansız kimsenin ölmeyeceği bir savaşın 2030 sonrası için. Ama biz daha o noktaya henüz gelmedik. Biraz ileriye yönelik uzak projeksiyon olarak böyle bir şeyi ortaya koyuyorum.
Yani siz geçmiş dönemlerde, geçmiş senelerde de yine aslında çok tepkiyle karşılaşan yorumlarınız olmuştu. Hepsinin bugün birer birer gerçekleştiğini görüyoruz. Daha 2018'de 2020'nin sinyallerini vermiş bir ekonomistsiniz. O yüzden söylemleriniz bizler için önemli. Şimdi Türkiye dünyanın neresinde, biraz da bunu konuşalım.
Evet.
Çok garip bir dönemden geçiyoruz. Ülkemizde ajan, imamlar ya da sivil toplum görünümlü dolaylı devlet kurumlarının olduğunu görüyoruz. Değişik bir dönemden geçiyoruz. Seçimlere doğru gidiyoruz. Burada muhalefet kanadı da bizler için önemli. Yorumlarınızı alacağım. Çünkü ekonomi adına bazı hedefler belirlediler. Kafamızda şu soru var. Bunlar ne kadar gerçekçi? Şu anki ortamda dünyanın da gelişmelerini takip edecek olursak bu hedefler gerçekleştirilebilir hedefler mi sizce?
Şimdi Kübra Hanım, daha geçtiğimiz gün Perşembe günüydü, Perşembaydı. Bir şey açıklandı, ittifak programı açıklandı Millet İttifakı'nın.
Ortak mütabakat programı.
Tabii ortak mütabakat metni yayınladılar. O metne baktığımız zaman hakikaten Türkiye'nin gerçekten ihtiyaç duyduğu birçok değişikliğin orada yapılacağını öngörüyor, ortaya koyuyordu.
Hı hı.
Bunlar çok güzel. Bunların o şeyi bir tarafa bırakıyorum ama diğer bir taraftan da dikkatimi çeken bir madde vardı. Paris İklim Anlaşması'nın hayata geçirilmesi ve bütün hedeflerin tam olarak uygulanmasına dair de bir mütabakat ortaya koymuştu. Bu da şu anda bizim işte İngiltere'den, City of London'dan, Wall Street'ten, dünyadaki finans merkezlerinin ortaya koyduğu, küresel sermaye dediğimiz yapının ortaya koyduğu, bugün bunu fiili politikalarında da görüyoruz. Yani bu iklim bağlantılı sendikasyon kredileri bankalar üzerinden dünyaya dağılan bu dövizlerin hangi politikayla yapıldığını, dağıtıldığını da görürken tam olarak o şeyde şunu söylediler aslında: biz küresel sermaye ile bir mutabakat içerisinde aynen o vizyonda, o politikalar çerçevesinde çalışacağız.
Hı hı.
Gelin Türkiye'ye işte bizi destekleyin, ya bize yatırım yapın anlamında da bir mesaj olarak da okunabilir bu. Şimdi muhalefetin iktidara gelmesi durumunda dediğim gibi ortada çok büyük bir enkaz var. Bir kere bunun çok ciddi ağır sonuçlarını yaşayacağız yani. Ama devamında bu küresel sermaye ile işbirliği içerisinde Türkiye yine AKP'nin 2018 öncesi diyelim, özellikle bu şeyin Nasıl Türkiye'de? Anayasa değişikliğinden sonra kuvvetler ayrılığının ortadan kaldırılmasıyla birlikte uygulanan tek adam rejimine geçiş yaşadık ya biz. Ve ondan sonra işler dramatik bir şekilde kötüye gitmeye başlamıştı.
Hı hı.
Öncesinde de iyi değildi ama en azından yani belli bir stabilitesi vardı. Belli bir öngörülebilirliği vardı. Yani 2018 önceki döneme tekrardan Türkiye'yi geri çekme ihtimali var. İşte bu anlamıyla baktığımız zaman onu çok fazla böyle iyimser olmaya da her şey güllük gülistanlık olacak. İktidar değişirse kurtulacağız, yaşasın diye bir projeye girmek de doğru değil. Öyle bir şey olmayacak. Dediğim gibi ortada çok ağır büyük bir enkaz var. Ama dünyanın diğer ülkelerine nazaran bizim hala şöyle bir avantajımız var. Türkiye'nin dış borcu ile Türkiye'nin üretimi arasındaki fark hala şey değil, yani pozitif de negatif de değil. Yani 600 milyar dolar olarak kabul etsek kabaca bizim dış borcumuzu. Ama Türkiye 800 milyar doların üzerinde bir ekonomi, yani yıllık üretimi olan, gayri safi milli hasılası olan bir ekonomi. Gidip şeye bakıyoruz, Amerika'ya bakıyoruz. Amerika üretiminin üzerinde çok ciddi, mesela Amerika'da 26 trilyonluk bir ekonomi ama 31,5 trilyon borcu var. Yani üretim gücünün üzerinde borçlu.
Hı hı.
Ve bunu çeviremeyeceğin bir nokta da gelecek. Yani dünyanın birçok ülke, gelişmiş ülke ekonomilerinin tamamına yakını bu durumda. Bizim biraz öyle bir avantajımız var. Yani daha kolay, dünyaya göre daha kolay toparlanabilip bu krizi her ne kadar ağır da olsa bu küresel krizi biraz daha hafif, onların daha az etkilendiği. Çünkü biraz bizim bağışıklık sistemimiz de güçlü. Yani bizde üç haneli enflasyonlarda biz hala ayakta kalabiliyorken onlar iki haneli enflasyonlarda görüyoruz yani sokaklara taşıyor tansiyonlar, krizler. İşte İngiltere'de en son başbakan değiştirildi. Yani Liz Truss hükümeti 1,5 ay bile iktidarda kalamadı.
Evet.
Ve İngiltere'de ciddi bir tansiyon var. Yani sokaklara da yansıyor. Fransa'ya gidip baktığınız zaman bu emeklilikle ilgili reform paketi getiriliyor. Emeklilik yaşı uzatılıyor. Sokaklar inanılmaz bir şekilde karışıyor. Bu tabii dünyanın her yerinde bu tansiyonlar artıyor. Ama bizim işte dediğim gibi hem bağışıklığımızın iyi olması hem de biraz şerbetli olmamızdan dolayı bu tür krizlere bir nebze olsa dünyadan sanki daha hafif atlatabilirmişiz gibi geliyor.
Evet, peki şimdi kapanışa doğru gideceğim Sayın Yardımcıoğlu. Var mı eklemek istedikleriniz?
Bu kadar diyelim şimdilik. Yani bir gelişmelere göre de bakmamız lazım. Yani bugün şeye dikkat edelim. Powell'ın açıklamalarına dikkat edelim. Bakalım nasıl bir mesajlar verecek. Tabii daha önemlisi de Biden ve McCarthy görüşmesinin sonuçlarına bir bakalım. O çok önemli bir konu.
Peki gelişmeleri Yeniçağ TV ekranlarından aktarmayı sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Yeniçağ TV ekranlarından ekonomiye dair başlıkları konuştuk. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Mutlu günler.